In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Alo. Kap zaten. Hı hı. Hadi.
Ya sinirliyken niye çekiyorsun ya? Ağlayın hepiniz kahverengi, benim yeşil. Ne yapayım? Ela gözlü ço çöl ahusu. <laughs> Beyza.
Darmadağın hayat bitiyor, umudum yorgun.
Yeni yoldan aslında Mevlana'dan da gidiyor. Tünelin oradan. Eniştem oradan da gidiyor. Daha yakın.
Öleceğim arkadan.
Konum atsın Emine'ye.
Videoyu ne alıyorum manyak?
YouTube vlog. Yok yok seni koymam. Oraları kes. Kafana emoji yapıştır. İçine yumurta kabuğu düşürdü.
Şurada bardak.
Bir buçuk su bardağı şeker. Göz kararı arkadaşlar. Ölçü falan yok. Şimdi bunu neyle çırpacağım?
Ne var? Şekerine daha varmış.
Yok. O pişerken sosunu yaparım. Zaten sıcak dökeceğim üstüne.
Tamam.
Şunu çıkardım.
Bazen kızartmanın yağını koyuyorum ya, dur ben sana göstereyim ondan sonra. Şuradaki düğmeye de basacağım. Şöyle.
Böyle.
İkisine birlikte basacağım.
Ha.
<laughs>
Ay! Korktum arkadaşlar.
<laughs> Beynimi kullanmam gerek bunda.
Two hours later.
Yetenek bu arkadaşlar. Şimdi size püf noktası. Sütü ne kadar çok koyarsanız o kadar sert olur. Bilin, bir su bardağı koymuyoruz. Yarım. Ay.
Biri mi geldi?
Fikret abi.
Evet.
Fikret abi.
Evet.
Aa, geldiler. Geldiler abi. Birazcık ölçülü koyalım. Ordunun ikinci kısmı geldi. Yapabiliyorum anne. Selam. Ne diyeyim? Kek yapıyorum. Bir de video çekiyorum. O zaman sana çikolata sosu yaptıralım. <laughs> Yo. Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sana mı kaldı işler?
Yo, kek yapıyorum sadece.
Ay bu nasıl yapıyor derler şimdi. Sesimiz gitmesin bari.
Şamşır.
Duruyor ama ölmüyor. <laughs> Fotoğrafını çekmiyor. Bak sana bakıyor. Biraz kızgın gibi.
Ee, boş odada balkonda teyze.
Bak.
Anne baba. Anne.
Ne arıyorsun?
Bana bak.
Yağmur var ama kar da yok.
Bu ne yapmış ya la bunun?
Parmak var burada. Altı parmaklı olmuş.
Biraz.
Anne beş parmak yapar mısın?
İçerideydi.
Ne yapayım?
Dinozor ayağı.
Büyük yapmışsın.
Ablam
Mercimek badı böyle yenir.
Sesin almayacak ne yazık.
Biliyorum.
Bayağıdır yemiyordum.
Limon katar mıydınız?
Sen kimsin?
Sen olsan yüzüne bakayım diyorum da yalandan bana oyun mu ediyorlar diyor.
Sen kimsin?
Ah seni var ya.
Teyze diye. Ben tanımadıysam diyor, o diyor bana geleydi diyedi teyze.
Oynayın. Hayır.
Amin.
Günahlar aklıma gelmiştir Allah.
Eller ama böyle arkada.
Şey deme.
Anne çok vermişsin. Ben...
Allah'ım
Berra nerede?
Şöyle.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Böyle de böyle şap şap şap, böyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Kolları bağla şap.
Belki en fazla birazcık e...
Bye bye. Bye bye. Evet arkadaşlar, devamsızlığım olmadığı için okula geldim. Kar yağmıştı. Nereye koyacağım ya? Ses de çıkaramıyorum. Diğer sınıflarda ders işliyorlar. Sen şeker atıyor muydun?
Çok az
Az, az bir şey.
Nasıl çevireceğim ben bu kamerayı ya? Ben böyle yapmaya alışkınım. <laughs> Tersime gidiyor. Evet, karlar erimedi daha. Ay. Çok karanlık oldu olmuyor. Burada kamera var.
Biz arkadan bakıyor. Oo, herkes bize bakıyor. Herkes. Toplarım bir keşke resmi.
Merhaba.
Ne, çatal.
Hem suratını ekşitiyor hem de içiyor.
Yet yeter de yeter de bitti.
Ben de içeyim mi?
Hayır. De, de.
Hayır.
De.
Bana da bana da.
De, de vereyim hadi.
Kız belki verecek.
De.
Ver bana da, ver bana da. Ver.
Düşer diye korkuyorum ya.
<laughs> Veriyor Allah'ım ya. Vermiyor ki. Dokunuyor sadece dili.
Bizim mont daha vardı. O ne oldu?
Bir de Aras
O ne oldu nerede?
Vay, vay, vay. On numara bir ceket olmuş. Sağlık.
Bu asansör daha aydın. Sesim gitmiş. Arkadaşlar burası bizim ilahiyat miydi burası ne? Biz şurada oturuyoruz genelde. Bu tarafta yemek falan yiyoruz.
Burası yolumuz. Havva Süzen'le birlikte. <laughs> Çiğ köfteciye geldik ama tavuklu pilav yiyeceğiz. İşte bugünkü yemeğimiz tavuklu pilav böyle. Böyle bir de ben. Hava bakmıyorum. <laughs> Ama kamerayı ters çevirip sıfır beş yapmam gerekiyordu ya. Neyse. Hadi. Ne düşünüyorsun abla?
Hiçbir şey. Sivas niye böyle?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Göreceğiz.
Şu taraf çok fena.
Evet. Hani senin burnun çıkıyor. Misafirliğe gidiyoruz ama elimizde tahtalarla. Nasıl bina lan? Ben unuttum. Bura değil miydi Hilal?
Yok. Biraz yukarıydı sanki. Evet, evet.
Tek gözü görmüyor.
<laughs> Mutluluk.
Çocuk gibi oldu.
Biz geldiği durakta arkadaşlar hediye.
Şöyle çekelim.
Para da var içinde.
Ne yapıyor?
Ne?
Niye?
Bu halıda gider mi? Abi halıda gitmiyor ki.
Korku filmi seçim bir.
Miray gel gel. Ağzına mı? Kaç? Lo.
kırk ben.
Kızım senin oyuncaklarınla oynuyorlar bak. Senden daha güzel oynuyorlar hem de.
Değil mi? Az önce şunu oynuyorduk şurada. Bunu bıraktık burada.
Kapat şu nasıl kapatılıyor? Miray. Durdur şu makineyi.
Neler oluyor Mithat? Beni korkutuyorsun.
Durdur şu makineyi. Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Hmm, sizin odaya da böyle bir şey lazım aslında.
Evet. Ama yatakta olacak, bu da olacak. Anne nereye koyabiliriz? İşte benim yatağım prizin olduğu yere.
Hı.
Diğer prizin olduğu yere Hilal'in yatağı.
Hı.
Oraya da dolap.
O köşeye mi en dolabı?
Yok.
Ama Osman dedi. Köşeye
Kapının direkt girişinde priz var ya. Uzunlaması.
Öpeyim
Tamam otur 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 otur.
Ama bizim odaya koltuk olur biliyor musun normalde?
Herkesinki öyle biliyor musun?
Evet. Sığar yani. O
Ya iki ranza alsanıza.
Televizyon
Hayır ben ranzada yatmam.
Sen ben üstte yatarım.
Üstte yatarsan yatarım.
Yok ranza almam. Ranzayı hiç sevmiyorum.
Ama sen gece kalkıyorsun.
Evet.
Ya da alttan çekmeli alacaksın, ben altta yatacağım.
Alttan çekmeye de her gün uğraşamam. Sen geleceksin okuldan yatmak isteyeceksin, her gün çekeceğim mi onu yani?
Ha yavru yatak olur bak tekle.
Anne o zaman hep benim koltuğumun üstüne oturacak.
Böyle uzunlamasına tekle yavrunu.
O oda büyük, o odaya olur.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa gitti. <laughs> Beğendi.
Oh my God, my Şeymlia.